Evet, tabii 24 yıl oldu. Bir ada hapishanesinde bir insanın bu kadar uzun süre ve ağır tecrit koşulları altında bırakılması ve devam ediyor olması hukukla açıklanacak bir şey değil. Yani dünyanın hiçbir yerinde uygulaması olmamış ve olmayan, yani benzerleri belki söz edilebilir ama bu denli ağır ve bir kişiye yönelik derin bir izolasyon uygulaması asla hukukla açıklanacak bir şey değil. Ne uluslararası ne iç mevzuata uyan bir hal var. Dolayısıyla bu tamamen 24 yıldır süren politik bir kararın devamı niteliğinde. Yani son 19 aydır bir tutuklu, yani eğer bir birey olarak ele alırsak, hukuk kişisi olarak ele alırsak, ailesi, avukatları ve herhangi bir bağlantıya dair bir iletişimin hiçbir surette izin verilmemesi kanunla açıklanamaz. Çünkü kanunda böyle bir mevzuat, böyle bir düzenleme yok. Dolayısıyla bu kararı alanlar, uygulayanlar, sürdürenler tamamen politik saiklerle hareket ediyorlar. Yani Sayın Öcalan tek başına bir kişi değil, bir halkın önderimdir dediği çok önemli politik değer atfedilen ve ayrıca bir halkın doğrudan benim muhatabım, benim liderimdir dediği kişidir ve dolayısıyla onu da bir kişi olarak ele alamayız. Bu tecrit ve bu derin izolasyon, bu politik süreç tamamen Kürt sorunuyla bağlantılı, Kürt sorununa yaklaşımla alakalıdır. Yani bunu böyle değerlendirmek gerekiyor. Bunu böyle değerlendiriyoruz. Gerek avukatları gerekse Kürt halkı yakından bu şekilde değerlendiriyor ve bu şekilde algılıyor. Son 19 aydır hiçbir haber yok. Dolayısıyla ne avukat, ne mektup, ne telefon. En son yarım kalmış bir telefon görüşmesi biliyoruz. O da avukatlarımla görüşmek istiyorum dedikten sonra kapatılan bir, yani hattın kesilmesine dair bir durum söz konusu. Ne oluyor, ne uygulanmaya çalışılıyor? Tabii ki bunun mesajları aslında açık. Yani 24 yıldır devam eden politik süreç, Kürt sorununu muhatapsız ve çözümsüz bırakma anlayışı devam ettiriliyor. Sonucunu çıkarmak pek tabii ki mümkün. Bizler seçilmişler olarak ve bu işin takipçileri olarak da her platformda bu ağır tecrit koşullarının nasıl açıklandığını politik muhataplarından ve politik çevrelerden sorguluyoruz ve cevap almaya çalışıyoruz. Yani bu cevabı almak önemli. Cevap almamak da bir cevaptır aslında. Strasbourg'da devam eden bir nöbet eylemi var biliyorsunuz. Bu da 10. yılını geride bıraktı. Ama oradaki hani o çadır, o nöbet duruşu bile hakikaten Strasbourg'a gelen yüzlerce politikacının karşılaştığı ve bir kere daha bu meseleyi sorgulamasına yol açan bir husus. Dolayısıyla çok çok önemli. Evet, bizler bu meseleyi gündemde tutmaya devam ediyoruz. Çünkü her zamanki yakıcılığıyla devam ediyor. Yani tecrit bir ada hapishanesinde Sayın Öcalan'a yönelik başladı, derinleştirildi ve giderek yasalara sirayet etti. Şimdi Türkiye'nin bütün hapishanelerinde ya bu hukuksuzluk, çünkü yol verdikçe hukuksuzluk bir kangren gibi artıyor. Şu andaki Türkiye hapishanelerinin durumu tecrit politikasıyla tamamen bağlantılı. Son günlerde iyice ağırlaşmış ve can yakıcı olmaya da devam ediyor. CPT ile ilgili bazı bilgileri paylaşmak çok önemli. Ben bir kafa karışıklığını da belki gidermek üzere bu açıklamayı yapmak istiyorum. CPT 46 ve hatta 47 Avrupa Konseyi'ne üye ülkenin kabul ettiği ve taraf olduğu bir sözleşme nihayetinde kurulmuş bir komitedir. Ve 47 diyorum, aslında 46 konsey üyesi var. 47.si Rusya, biliyorsunuz Avrupa Konseyi'nden çıkarıldı ama hala uluslararası işkenceyi önleme sözleşmesine taraf olduğu için CPT'nin de yetki alanı orada da geçerli. Dolayısıyla CPT 47 ülkeden, 47 ülkedeki cezaevlerinin koşullarından sorumlu bir komitedir. İçlerinde pek tabii ki Türkiye'de var. Ve CPT'nin hazırladığı raporlar tamamen Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin cezaevlerindeki durumu ve dolayısıyla insan hakları karnesini değerlendirmek bakımından oldukça önemli. CPT sadece bu ülkelerin cezaevlerini inceler, raporlar hazırlar ve ülkeye hangi koşullarda tutulması gerektiğini, gördüğü ihlalleri düzeltmesi gerektiğini hatırlatır. Yani bu hazırladığı raporlar tamamen ülkenin kendi gelişimini Avrupa Konseyi'ne üye olmak ya da Avrupa üyesi olma vasfını taşımaya devam etmek hem de Avrupa Birliği'ne aday ülke olan Türkiye gibi bir ülkenin insan hakları karnesini düzeltmek bakımından devlete verilmiş bir ödev olarak görülmeli. Yani sözün özü demek istediğim ve sözleşmede de açıkça yer aldığı gibi CPT sadece rapor hazırlamakla ve rapor sonuçlarını ilgili ülkeyle paylaşıp en son eğer ilerleme sağlanamamışsa ve denilenler yerine getirilmemişse, tabiri caizse ev ödevi yerine getirilmemişse, Bakanlar Komitesi'ne doğru, hani yaptırım uygulamaya doğru şikayette bulunması gereken, süreci takip etmesi gereken komitedir. Şimdi CPT'nin elinde değil raporları açıklamak, raporlara dair konuşmak aslında. Çünkü ülkeler birebir sorumludur. Bu ülkelerin raporların yayınlanması ya da yayınlanmaması konusunda söz hakkı sahibi ilgili ülkedir. Dolayısıyla CPT rutin görevlerini yapar, önceden hazırlanmış, belirlenmiş planını uygular ve acil hallerde kendiliğinden görevi gereği acil gördüğü zamanlarda da rapor hazırlamak ve şartları yerinde incelemek üzere ilgili ülkeye gider. Dolayısıyla Türkiye ile ilgili de sık sık gündeme gelen husus bu. Evet, İmralı sürecini çok yakından takip ediyorlar. Politik bir mesele olarak da aslında takip ediyorlar. Raporlar hazırlıyorlar ve Türkiye'ye hatırlatmalarda bulunuyorlar. Ama tamamen Türkiye'nin tekelinde o raporların açıklanmasını sağlamak. 2016 yılında kendiliğinden ve görevi gereği ad hoc denen sürece dahil olarak İmralı'yı ziyaret etmişlerdi. O zaman rapor açıklanmadı. Yani darbe girişimi sonrası bir Sayın Öcalan'ın hayatının tehlikede olmasına ilişkin çok ciddi endişeler vardı. O zaman ziyaret etmişlerdi. Ama bu rapor açıklanmadı örneğin. Türkiye bu raporu açıklamadı. 2018'de keza yaptıkları ziyaret sonucu açıklanmadı. 2021 yılında yapılan ziyaret açıklanmadı. Bu raporlar açıklanmadı. En son yaptıkları görüşme de geri gönderme merkezlerine ilişkin bir görüşmeydi. Ayrıca bu yakın zamanda tekrar İmralı'yı ziyaret ettiler ama bu ajandalarında olan, gündemlerinde olan bir ziyaret değildi. Yine ad hoc görevleri ve gereği kendiliğinden karar alıp ziyaret ettikleri bir durum oldu. Biz CPT ile görüştük. Başka heyetler de vardı. Özellikle Öcalan'a Özgürlük Heyeti ve başka bazı heyetler daha vardı. Onlar da ziyaretler gerçekleştirdiler. Biz HDP heyeti olarak hem endişelerimizi dile getirdik hem de aslında gelişen politik süreci hakkında da doğrudan bilgiler verdik. Örneğin Türkiye'nin son dönem HDP'ye yönelik, siyasi tutsaklara yönelik, hasta tutuklulara yönelik davranışını, Türkiye'de bir kanuni olarak idam cezası olmasa da fiili bir idam cezasının aslında pratik olarak uygulamaya konulduğunu ve uygulandığını ve bundan dolayı da çok endişe ettiğimizi, tabii bütün bunların İmralı'da başlayan tecrit ve izolasyon politikasının bir sonucu olarak yayıldığını, bu endişemizi dile getirdik. Tabii CPT yine görev alanına giren ve görev alanını hassasiyetle takip eden bir yaklaşım sergiledi ve bize hani paylaştığımız bilgilerden dolayı bu politik değerlendirme ve zaman zaman yaptığımız rutin görüşmelerin de çok çok önemli olduğunu, onların aslında bu anlamda kendilerine güç verdiğini belirttiler ve ayrıca bizlere düşen, yani politik kişilere düşen görevin aslında onları destekleyen daha büyük politik çerçevenin desteklenmesi ve bu anlamda destekleyici olması gerektiğini bize ilettiler. Çünkü görev alanları ve görev tanımları çok nettir, çok sınırlıdır. Bunları tekrar hatırlattılar. Ancak özel olarak sorduğumuz Sayın Öcalan'ın ve adada bulunan diğer tutukluların sağlık durumuna dair de hiçbir bilgimizin olmadığını ve bundan dolayı çok büyük bir kesimin endişe duyduğunu, bu hususun politik krizlere yol açabileceğini, bu endişemizi paylaştığımız zaman sadece şu cümleyi bize sarf ettiler. Biz adada bulunan 4 kişiyle tek tek görüştük oldu. Bu söz aslında hani satır arasında sağlık durumlarının iyi olduğunu belirtmekle eş anlama gelir. Bizim edindiğimiz, gördüğümüz izlenim hakikaten adada süren hukuksuzluğu aslında yerinde tespit ettiklerini, fakat eli kolu bağlı, yani yasalar gereği, uluslararası yasalar gereği eli kolu bağlı bir rol biçildiği için sadece görevini yapmakla yükümlü olan bir kurumla karşı karşıyayız. Elbette ki bu kurumu harekete geçirmek, bir sonraki adımı atmasını sağlayacak mekanizma hem halkın mücadelesi hem de bu konudaki endişelerini her türlü platformda dile getirmesiyle belki mümkün olacak, bizlerin de takibiyle mümkün olacak bir süreç gibi görünüyor.